Mehmet Barlas, Erdoğan 14 Mayıs'ta hodri meydan dedi. Depremin ilk günlerinden itibaren seçimlerin Kasım ayına erteleneceği söylentileri dolaşmaya başlamıştı. Aslında Erdoğan seçim yapmayacak, seçimden kaçıyor dedikodusunu henüz aday bile çıkaramayan altılı masa zaman kazanmak için ortalığa sürmüştü. Muhalefet, iktidar kanadından seçimlerin ertelenmesiyle ilgili destek bulamayınca bu kez Bülent Arınç piyasaya sürüldü. O da ısrarla seçimlerin ertelenmesi gerektiğini söylüyordu. O gün muhalefetle birlikte hareket eden Arınç ne diyorsa AK Parti tersini yapmalı demiştim. Dün AK Parti Meclis Grup toplantısında tarihi bir konuşma yapan Cumhurbaşkanı Erdoğan, 14 Mayıs'ta millet gereğini yapacak diyerek seçimle ilgili son noktayı koydu. Konuşmasını başından sonuna dinledim. Müthiş bir enerji ve özgüven vardı. Pandemi kabusu, küresel ekonomik kriz, asrın deprem felaketi. Son 2-3 yılda her şey üst üste geldi. Hiç geri adım atmadı. Biraz nefes almak için seçim tarihini erteler mi acaba diye düşünenler çoğunluktaydı. Bu konuda telkinler yapıldığını da biliyoruz. Ama Erdoğan bir an önce seçimleri ülkenin gündeminden düşürmeyi tercih etti. Çünkü yapılacak daha önemli işleri vardı. Deprem bölgesinde 11 il yeniden ayağa kaldırılmalıydı. İstanbul'da 1,5 milyon konutun taşınması gerekiyordu. Ekonomide yaralar sarılmalıydı. Erdoğan planını yaptı. Bir yıl içerisinde bu meseleler büyük ölçüde çözülecek. Dün de hodri meydan diyerek muhalefeti seçim meydanına çağırdı. Ancak altılı masanın Türkiye'yi bir yılda düzlüğe çıkaracak ne bir projesi ne de bunları hayata geçirecek adayı var. Bunların Türkiye'nin meselelerini kavraması bir yıl sürer. Sonrasında da Hatay Belediye Başkanı gibi geride bir enkaz bırakıp ortadan kaybolurlar. Erken seçime gitmemiz bir yıl bile sürmez. Peki Türkiye'nin böyle bir zamanı kaybetme lüksü var mı? Akşener'le Kılıçdaroğlu anlaştı mı? Pazartesi günü gerçekleştirilen Akşener'le Kılıçdaroğlu görüşmesinden uzlaşı çıktığı iddia edilmişti. Hatta Kılıçdaroğlu'nun adaylığı karşılığında tüm icracı bakanlıkların İYİ Parti'ye verileceğini söyleyenler bile çıktı. Ancak Kılıçdaroğlu'nun son açıklamalarından adaylık meselesinin hala netleşmediği anlaşılıyor. Bu arada aniden ortalığa çıkan Mansur Yavaş adaylığa göz kırparken Ekrem İmamoğlu da dün gövde gösterisi gibi bir basın toplantısı düzenleyerek kendini hatırlattı. Bir de Kılıçdaroğlu'nun kenarda beklettiği son kozu İlhan Kesici'yi unutmamak gerekir. Peki Meral Akşener cephesinde durum ne? Dün kameraların karşısına geçen Akşener, bazen gerçek komutan olmak için apoletlerden vazgeçmek gerekir dedi. Peki bu ne anlama geliyor? Bazıları bu açıklamayı Meral Akşener çekiliyor şeklinde yorumlamış. Ben öyle düşünmüyorum. Akşener, CHP liderine kazanamayacağın bir yarışa giriyorsun. Gerçek bir komutan gibi davran ve aday olma diyor. Kılıçdaroğlu'na kesin gözüyle bakılsa da 13 Mart'a kadar bir aday üzerinde birleşmeleri zor görünüyor.
Son anketler ne diyor? Son olarak da küçük bir not. Deprem sonrasında yapılan son anketlerle ilgili elime bazı veriler ulaştı. AK Parti'nin asrın felaketine rağmen oyunu arttırdığı görülüyor. 14 Mayıs'ta muhalefeti çok şaşırtacak bir seçim sonucuyla karşılaşabiliriz. Şimdi çok kritik bir 2,5 aya giriyoruz. Tarihi günler yaşayacağız. Her yönden Erdoğan'a saldıracaklar. Deprem bile onları durduramadı, şimdiden başladılar. Bloomberg'e göre 2023 yılında dünyanın en önemli seçimi Türkiye'de olacak. Erdoğan da bunun farkında. Erdoğan'ı devirmekten başka hiçbir projesi olmayan altılı masaya millet gereğini yapacak. Hiç kuşkunuz olmasın.